Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime her zaman olduğu gibi sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı da sunuyorum. Nefis bir sütlaç yaptım. İnanın tam kıvamlı, tam ayarlı ve de tam ölçülü oldu. Hemen sizlere malzemeler listesini şöyle bir göstereyim. Pirinci haşlamak için 2 su bardağı su ve 1 çay bardağı pirinç. Tabii ki onu yıkayacağız birazdan. Temizleyeceğiz. Sonrasında süt var 1 kilo, 150 milimlik su bardağı ile şeker, 1 dolu yemek kaşığı nişasta ve de vanilyamız var. Öncelikle yapım aşamasına 1 çay bardağı, tabii ki yıkadım dediğim gibi süzgeçte süzdüm. Pirinci haşladım ve de bakın bu şekilde dikkatlice sürekli kontrol edin. Ocağın orta bölümünde, sonrasında altını kısmıştım. Böyle yavaş yavaş tamamıyla lapa haline geldikten sonra, lapa derken hani iyice yumuşadıktan sonra ocağın altını kapattım. Suyunu çektiriyorum ben. Yani suyu çekene kadar haşlanmış oluyor pirinç. Ve de sütlacımızı yapma aşamasına geçiyoruz. 1 çay bardağı sütü kenara ayırdık. Neden ayırdık? Nişastayı çözdürmek için. Ben ekstradan nişastayı çözdürmek için su vesaire herhangi bir şey, yani su ilavesi yapmıyorum. Bu arada sütü de tabii ki <laughs> döküyorum böyle yerlere. Bir anda tabii ki böyle koyunca tezgaha döküldü. Şimdi 1 çay bardağı sütü koyup bir dolu tepeleme yemek kaşığı nişastayı da derin bir kase içerisine koyup böyle çözdürdükten sonra sütlü şekerli karışımın içine koyuyorum ve de haşlamış olduğumuz, bakın bu şekilde dibine de tutturmayalım. Tamamıyla suyunu çekene kadar ben gördüğünüz gibi haşlama işlemi yaptım pirinci. Ve böyle bu şekilde nişastayı, şekeri, işte sütü, pirinci tamamıyla bir tencerede birleştirip kaynaması için, bakın kaynıyor artık. Böyle birkaç dakika, hani zaten hani kaynama işlemi de birkaç dakika derken bir 10-15 dakika sonrasında kaynama işlemi başlıyor. Ve de bir çay kaşığı vanilya, ben böyle büyük paketlerde almıştım. Vanilya koydum. Sizler bir paket vanilya koyabilirsiniz. Ve sıcak sıcak şöyle, aynı zamanda bu kaselerim fırına da dayanıklı. Yani borcam kase aslında bunlar. Ama tabii ki fırında yapmıyoruz bu işlemi. Fırında sütlaç yapmıyoruz. Geçen sene yapmıştım ben. Linkini de videonun altına atarım. Ona da bakmak isteyenler, o da gayet güzel olmuştu.
Gayet lezzetli olmuştu. Bu şekilde hazırladım. 6 adet kasemin içerisinde 1 litre sütten, 1 çay bardağı pirinçten yapmış olduğum nefis sütlaçlarımı soğumaya bırakmıştım. Ve tamamıyla ılıdıktan sonra buzdolabına almıştım ve tamamıyla buzdolabında birkaç saat dinlendikten sonra üzerinin süslemesini yapıyorum. Robotta çekilmiş Antep fıstığı ve robotta çekilmiş ceviz ile onun da yanına tarçın, birazdan tarçın koyacağım. Tarçın zaten kesinlikle olmazsa olmaz diyorum. Bu benim fikrim. Ve de dediğim gibi şöyle kenarlarına da tarçın koyuyorum. Böyle bu şekilde bir süsleme yapmak istedim. Sizler hani daha farklı süslemelerle sütlacınızı süsleyebilirsiniz. Dilerseniz meyveler de kullanabilirsiniz ama hani bu şekilde daha yakıştığını düşünüyorum. Ceviz işte, tarçın vesaire. Ve de şöyle kıvamında sizlere gösteriyorum. Bakın bu şekilde. Çok fazla nişasta olayını abartmadan sadece bir yemek kaşığı nişasta ile bu şekilde bir çok hani hem de lezzetli kıvamlı sütlaç yaptık ve ben artık videomun sonuna geldim. Umarım videomu izleyip beğenmişsinizdir. Bana destek amaçlı sosyal medyada paylaşabilirsiniz. En önemlisi abone olabilirsiniz. Şu ana kadar abone değilseniz. Değerli desteklerinizi bekliyorum. Videomla ilgili görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Like atalım. Hoşça